Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah inkar edenlere Nuh'un karısıyla Lut'un karısını örnek olarak vermektedir. Onlar kullarımızdan iki iyi kişinin nikahları altında bulunuyorlardı. Ancak onlar eşlerine ihanet etmişlerdi. Bu yüzden hesap günü onlara, haydi ateşe girenlerle birlikte siz de girin denileceği zaman, kocalarının onlara Allah'ın azabına karşı hiçbir yararı olmayacaktır. Allah inananlara ise Firavun'un karısını örnek olarak vermektedir. Hani Firavun'un karısı, Rabbim bana katında cennette bir ev yap, beni Firavun'dan ve onun yaptıklarından koru ve beni şu zalimler toplumundan kurtar diye dua etmişti. Allah iffetini korumuş olan İmran kızı Meryem'i de örnek olarak vermektedir. Biz ona ruhumuzdan üflemiştik. O da Rabbinin sözlerini ve kitaplarını tasdik etmiş ve gönülden boyun eğenlerden olmuştu.